Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü yaşam günlüğümde Aliş var. Kuşumuz Aliş. Merhaba de oğlum. Evet arkadaşlar, erkek bir kuşumuz var. Aliş'i bugünkü yaşam günlüğüme eklemek istedim. Neden diyeceksiniz. Birçok kişi evinde kuş beslemek istiyor ve nasıl besleyeceğini ya da pet shop'a gittiğimizde nasıl bir kuş tercih etmemiz gerektiğini sizlere bahsetmek istiyorum. Öncelikle aslında bugün Aliş'in kafesinin temizlik günü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suluğu 2-3 gündür temizlenmediği için yosun tutmuş. Suluğunu öncelikle boş çıkartacağım. İçini onun kendine özel bir diş fırçası aldım. Onunla içini fırçalıyorum. Sirkeli sularla tüm kafesini siliyorum. Bu görmüş olduğunuz tünek var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu tüneyi de çıkartıp güzelce üzerinde dışkı varsa yıkatıyorum. Sirkeli suyla temizliyorum. Daha sonra da ateş üzerinde gezdiriyorum. Şu üzerindeki siyahlıklar ateş üzerinde gezdirmemden kaynaklı oldu. Biraz yandı. Daha sonra ona ahşap oyuncaklar tercih ediyorum. Çünkü ahşap daha sağlıklı. Aslında suluğunun ve diğer yemliklerin plastik olması beni rahatsız ediyor ama bulamadım. Şu taş arkadaşlar, bunu gagasını törpülemesi için gerekliymiş. İsmini şimdi unuttum. Onun da olması gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle bundan bahsetmek istedim. Ayrıca gördüğünüz gibi kafesinin altı da artık kirlendi. 2 veya 3 gün olmuştur temizlemeyeli. Genellikle her gün dökmeye çalışıyoruz altını ama tüm kafesi temizlememem 3 günü buldu. Şimdi Aliş çıkmak istiyor dışarı. Çok hareketli ve çok tatlı bir kuş. Şu an konuşmuyor. Çünkü ben konuştuğum için dinliyor muhtemelen. Siz sessiz kaldığınızda veya onunla hiç ilgilenmediğiniz anda kendi kendine konuşmaya başlıyor ya da ilginizi çekmek istiyor. Şu an dışarı çıkmak için bak konuştu. Şu an dışarı, şu tüllerden mutlaka edinin arkadaşlar. Çünkü tüy dökme dönemlerinde özellikle etraf tüy olabiliyor. <clears throat> Onu biraz sonra çıkartacağım. Öncelikle kafesini göstermek istedim. Altta gördüğünüz gibi bir A4 kağıdı koydum arkadaşlar. Ben bunu bebekken aldığımdan beri bir alışkanlık edindim. A4 kağıdı koyduğumda daha kolay günlük olarak alıp o kağıdı atıp yenisini koyabiliyorum. Ayrıca şu alttan şöyle göstermek istiyorum size.
Şu yemli kısmında alttan beyaz kısımdan şöyle çektiğinizde bu şey çıkıyor alttan. Onunla kürek gibi dökebiliyorsunuz. Birçoğunuz zaten biliyordur ama hiç beslemeyenler, ilk defa kuş alacak olan arkadaşlar için bunu söylemek istedim. Öncelikle Aliş şu an çok sağlıklı, çok hareketli, konuşabilen bir kuş. 4,5 aylık civarında. Yani biz Eylül ayı gibi aldık Aliş'i. Eylül'ün 4'ünde 5'inde aldığımızda 1 aylıktı. Şu an konuşuyor biraz. İşte benimle birlikte konuştu. O yüzden dediğini anlayamadık. Fakat kuşum şu an banyo zamanında geldi bakın. Sevimlilik yapıyor bana. Babacık babacık diyor, kuzuma kuzuma gibi böyle ritimli şeyler söyleyebiliyor. Ben onu öpüyorum, anneye öpücük, anneye öpücük derken anneye öpücük demeyi öğrendi. Kuzum diyor, Aliş çok şirin diyor. Yani bizden duyduğu kelimelerin birçoğunu söyleyebiliyor artık ve çok erken konuştu. Yaklaşık 2,5-3 aylıkken konuşmaya başladı. İlk babacık babacık demeye başladı. Özellikle oğlum çok ilgilendi bununla. Bizden kaçmıyor arkadaşlar. Elimize böyle tutup yakalayamıyoruz şu an, artık çok hareketli. Bebekken tabii ki yakalayabiliyorduk. Şu anda çok hareketli ve sadece omuzumuza konuyor, elimize konuyor. Ama şöyle elimizle tutup yakalamak istediğimizde çok zorlanıyoruz. Bazen kafese girmek istemiyor. Kafese girmek istemediğinde şöyle perde arkasına böyle geçirip oradan yakalayıp falan böyle zorlanabiliyoruz. Aliş'i bugün aynı zamanda banyo da yaptıracağım. Nasıl banyo yaptıracağım? Çeşmeyi açıyorsunuz, avucunuza böyle su akıyor çok az bir şekilde, damla damla. O geliyor avucunuza, avucunuzun içinde kendi kendine banyo yapabiliyor veya bir kapla da yapabilirsiniz. İnternette bununla ilgili birçok videolar var. Kuşların da insanlar gibi banyo yapmaya ihtiyacı var arkadaşlar. Bunu ihmal etmeyelim. Çünkü tozdan ve kirden dolayı kaşınıyor. Çok rahatsız oluyorlar. Şimdi Aliş'i ben biraz çıkarmak istiyorum. Nerede kapımız? Şöyle açtığımızda zaten o hemen bakın elime geldi.
Şu dediğim gibi çok hareketli bir kuş. Onu yakalayamıyorum. Konuşuyordu biraz önce gördüğünüz gibi. Aliş'i aldığımızda çok küçük bir kuştu. <laughs> Çok küçüktü, bir aylıktı. Hareket edemiyordu arkadaşlar. Bu aslında biraz uçabilirdi o dönemlerde. Uçmadı çünkü hasta olduğunu fark ettim ben. Onu orada bırakmak istemedik. Bu kuşu alalım dedik. Aslında orada çok güzel uçan, böyle hareket eden kuşlar varken Aliş böyle kenarda pusmuş, tüyleri böyle kabarmış. Hasta bir kuş olarak bekliyordu. Oradaki satıcı dedi ki hayır hasta değil kuş. Sadece şu an omuzuma geldi. Hayır hasta değil kuş. Sadece çok bebek daha, işte gözü açılmamış dedi. Evet gözü açılmamıştı ama hastaydı. O bize satmaya çalıştı. Biz vicdani olarak onu almak istedik. Daha sonra kuşumuz konuşuyor. Daha önce köyde, çocukluğum köyde geçtiği için onun bir bağırsak problemi olduğunu düşündüm arkadaşlar. Çünkü kuşumun kuyruğunda dışkısı vardı. Muhtemelen dışkısını yapamıyordu. Kabızlık problemi vardı. Arada bir susuyorum. Ne dediğini böyle çekmek istiyorum. Ben susunca o da susuyor farkındaysanız. Arkadaşlar hayvanlar, evinizde beslediğiniz hayvanlar sizin, duydunuz değil mi? Kuzuma, kuzuma diye böyle ritimli bir şekilde söylüyor. Çünkü biz onu öyle seviyoruz. Bizim ona seslendiğimiz ses tonuyla konuşuyor. Kafesinde hiç durmak istemiyor. Sürekli dışarıda durmak istiyor. Oradan bize böyle garip garip bakıp, kafesi şurada. Bize garip garip bakıp sürekli ilgi istiyor. Mesela işte sabahları falan yatıyor olsak, dışarıda olsa başımızdan hiç gitmiyor. Saçımızı çekiyor, başımızı çekiyor. Aliş'e bir eş almadık. Niye bulanık oldu? Aliş'e bir eş almadık çünkü konuşmayacağını düşündük. Gördüğünüz gibi çok hareketli bir kuş. Bizi hiç konuşturmuyor. Sürekli böyle, sürekli hiç susmuyor. Kafesinde olduğu zaman susuyor, böyle mutsuz kalıyor. Her neyse aldığım ilk güne geri dönmek istiyorum. Aliş böyle sürekli böyle kafayı şey yapıyor. Bir de şunu göstereyim. Dışarı çıktığı zaman böyle pisletiyor. Bundan dolayı İçeri almak istiyorum. Kıyamıyorum da. Ama evde bir evcil hayvan besleyecekseniz bazı zorluklarını göstereceksiniz. Dediğim gibi tüyleri uçabiliyor. Şu an tüy döküm zamanı bitti. Özellikle Kasım döneminde çok fazla tüy döktü. Biz de çok fazla kuş beslemedik arkadaşlar. Daha önce bu da bizim bir acemiliğimiz aslında. Kendimiz içimizden nasıl geliyorsa öyle yaklaştık. Aslında doğal olarak yaklaşmanız, onlara böyle sevgiyle yaklaşmanız onları çok mutlu ediyor. Benim bir oğlum var. Görmüşsünüzdür belki diğer videolarımda. Oğlumla birlikte biz kuşla oyun oynuyoruz. Zaten başka kardeşi olmadığı için de kuş ona çok iyi geldi. Gördüğünüz gibi hiç susmuyor. Neyse, kuşu biz hasta olmasına rağmen aldık. Aynı zamanda bebek kuşların, yani bir aylık kuşların yiyebileceği o dal yemler vardır. Belki görmüşsünüzdür. Onlardan aldık. Anne öpücük. Anne öpücük diyor. Öptüm onu. Çok güzel beyaz böyle pamuk gibi tüyleri var. <laughs> Telefonun üstüne çıkıyor sürekli. Ya kusura bakmayın, çok zor bir çekim oldu. Ne diyeceğimi de şey yapamadım. Bu videoyu yayınlayıp yayınlamamak konusunda da böyle şu an tereddütlerim var. <clears throat> Sizleri sıkmak da istemiyorum ama <clears throat> böyle kısa bir bilgi videosu olsun istedim. Ama kuşum gerçekten çok hareketli ve benim dikkatimi çok dağıtıyor. Her neyse, kuşumu bir aylıkken aldık demiştim. Eve geldiğinde kuşum böyle ölmeye yakındı. Hatta dedik yani para vermişsiniz dedi babam, onu işte almasaydınız keşke, yazık günah, çocuk da üzülecek o öldüğünde. Ben de zeytinyağını kızdırdım arkadaşlar. Daha sonra soğuduktan sonra pamukla poposunu temizledim. O poposundaki öncelikle yapışan dışkıyı temizledim. Başınıza böyle bir şey gelebilir. Yetişkin kuşlarda da olabilir bu bağırsak hastalığı. Evinizde hali hazırda beslerken yine hastalanabilir kuşun, hastalanabilir. Bu aklınızda olsun. Daha sonra zeytinyağından 1-2 damla da içirdim. Suyunu koyun diyeceğim ama çok küçük, bir aylık olduğu için daha su bile içmiyordu kuşum. Sadece o dal yumuşak yemlerden yiyordu o ara. Bir de sadece beyaz olan tohum yemden yiyordu. Fazla karışık vermiyorduk. Çok bebek olduğu için de işte maruldur, odur budur falan böyle kendisi zaten yemeği bilmiyordu. Çok tatlısın sen, çok tatlısın. Her neyse işte bu şekilde bir iki kere ağzına şey verdik ve daha sonra kabızlığı geçti arkadaşlar. Bu şekilde eğlenceli, tatlı bir kuş oldu. Bu videoyu bitirdikten sonra Aliş'in kafesini temizleyeceğim. Aynı zamanda ona banyo yaptıracağım.
Babacık babacık anneye öpücük diyor. Arkadaşlar dediğim gibi eğer kuş almak istiyorsanız, size çabuk alışsın istiyorsanız bir aylık bir kuş olsun. Hani hem anneden ayrılmış olsun, yemeği öğrenmiş olsun. Aynı zamanda da kafeste artık yem verebileceğiniz yaşta olmuş olsun. Bir aylık kuş size daha çabuk alışıyor, size daha çabuk gelebiliyor. Yetişkin kuş alırsanız size gelmesi çok zor. Sizin kişiliğinizi alır demiştim biraz önce. Aslında çok da uzatmak istemedim. Evet, siz iyi niyetli bir insansanız o kuş nasıl yaklaşırsanız, sert veya kötü bir şekilde yaklaşmazsanız o da inanın o karakterde oluyor. Benim oğlum çok hareketli bir çocuk. Sanırım onun hareketli oluşundan karakterini aldı. Şu an omuzumda. <laughs> Çok tatlı. Yani çok hareketli bir kuş gerçekten. Evet arkadaşlar, çok uzatmak istemiyorum. Şimdilik bu kadar bilgi vereyim. Arada sırada sorularınız olursa eğer Aliş'le ilgili yine kısa videolar çekip atabilirim. Short'a koyabilirim. Aslında hiç short videoları koymuyorum. Uzun zamandır da video çekmiyordum. Bugünkü yaşam günlüğümde de Aliş olsun. Aliş erkek bir kuş, gördüğünüz gibi gagasından anlıyorsunuz erkek olduğunu. Bu şekilde mor veya mavi olduğunda erkektir. Yavrularda özellikle böyle mor gözüküyor. Eğer kahverengi ise veya böyle daha şeyse, koyu tonlardaysa dişi oluyor arkadaşlar. Renkleri, şeyi, nasıl söyleyeyim, tüyünün yumuşaklığı falan çok güzel kuşumun. Evimizde bir çocuğumuz gibi oldu bizim. Ailemizden bir birey oldu. Evcil hayvanlar gerçekten size iyi hissettirebiliyor. Özellikle bu kış günlerinde bunaldığımız bu havalarda evin içinde bir neşe oluyor. Arkadaşlar sağlıklı, mutlu yaşam günlükleriniz olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.